Neredeyiz? Hasbe Bozok Yaylası'ndayız. Hasbek Köyü, köy konağı.
Aslında diri pişmesi makbul de şimdi hani şey pişmiş derler de.
Şimdi tamam, o soru güzel bir şey. Şimdi bu dürüm de yeniyor, normal de yeniyor.
Aa, normal banak da yiyebilirsin.
Koy dürümü, dürüm yap, dürüm.
Dürüm mü yiyor?
Tamam anneciğim. Yesin, bereketli olsun.
Sağ ol.
Ne topluyor Nermin ablam?
Allah razı olsun. Madımak topluyor.
Madımak topluyor. Nasıl oluyor bunu? Şimdi topluyorsunuz bunu.
Bunu topluyor, yıkıyor, kırıyor, pişiriyor, yiyor işte.
Evet. Bunun özelliği mesela bir şeyden tat veren ne? Tereyağı mı kullanıyorsunuz, sucuk mu, soğan mı kullanıyorsunuz, buna nasıl?
Tereyağı kullanıyor. Soğanı kullanıyor, çamanı kullanıyor. Her şey.
Çimen de kullanıyorsunuz he.
Hı hı. Sarımsak koyuyor. Her şey.
Ha, içine sarımsak da konuyor içine.
Evet, evet.
Ha, yoğurtlu sarımsak da oluyor.
Evet, o da oluyor. Yiyene, yemeyene öyle yukayla yiyor.
Ama anne dün yapılan bir sarımsak burada gerçi adı üzerinde Madımak Festivali ya.
Evet.
Çok güzel olmuş, tereyağlı olmuş.
Hı hı.
Gerçekten dedikleri kadar varmış demek ki.
Evet. Çünkü ben akşam geldim. Ben yoğurdum da şeylerde.
Evet.
Ben sonradan geldim.
Sonradan geldi.
Hı hı.
Bu toprağından mı, hasbenin suyundan mı Madımak'ın lezzeti anneciğim?
Bilmiyorum ki her yerin ayrı bir özelliği var. Başka yerlerde de var. Yozgat'ta da var.
Var, var, var mesela Şefaat'te var, Yaslıhali köyünde var. Nasıl?
Acı oluyor diyor.
Acı oluyor kim? Ha.
Hatice konuş biraz.
Pazarda Hatice abla.
Ha, sana
Pazara getiriyorlar 150-160 lira.
Aman ben de konuşayım, ben buralı değilim.
Olsun, olsun, olsun.
Sanki ne edecek buralı değil.
Biz Madımak'a konuşuyoruz.
Sen niye topluyorsun o zaman buralı değilsin de.
Buralı bu. He, gel, gel, gel şöyle oturak gel.
Gel gel biraz gel.
Gel. Gel. Sohbet de gel.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyiyiz abi, sen nasılsın Cenab abim?
Allah hayırlı uğurlu eylesin.
Allah razı olsun abim, güzel insan.
Sağ olun, teşekkür ederim. Allah hayırlı uğurlu eylesin.
Sizin de abi, size de abi, Allah razı olsun.
Nice şenliklerin devamını dileriz.
Onu konuşturacağım size hepiniz ayrı ayrı Yusuf abi.
La damat, la damat.
Evet arkadaşlar, hepinize Yozgat'ımızın Kaplıca Diyarı, Sarıkaya'mızın Güzide Köyü, Hasbek Köyü'ndeyiz. Avrupa'dan abim gelmiş sağ olsun. Festival için gelmiş, özellikle bu Madımak Festivali için. Kendine de biz gör görmez hemen sıcağı sıcağı mikrofon uzattık. Sevgili abim kolay gelsin. Festival şenliğiniz hayırlı olsun.
Sizin de festival şenliğiniz hayırlı uğurlu olsun.
Evet.
Bu şenliklerinizin devamını dileriz inşallah. Devamı gelir her zaman için.
Evet.
Biz de Sayın Başkan Yusuf Bedo'nun davetlisi olaraktan ben Yozgat Çayıralan Karakışla Köyü'nden Mehmet Yıkılmaz davete icabet ettik.
Evet. Evet Mehmet abi.
Geldik sağ olsun sevdiğimiz bir dostumuz, arkadaşımız.
Allah razı olsun.
Onun için gelmesek olmaz dedik.
Ne güzel bir şey.
Gidelim bir de Madımak Festivali'ne katılalım.
Evet.
Hem de birazdan sonra canlı yayında yapacağım bir şeyden.
Tabii sohbet yap, canlı yayında yapacak, sohbet de yapacak. Ayrı ayrı sizi konuşturacak abi buradan.
İnşallah teşekkür ederim. Çok çok sağ olun, var olun. Hepinizden Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Hasbek Köyü komşularından sağ olsunlar geldik biz buraya. Çok değerli karşıladılar. Allah razı olsun hepsinden. Sağ olsunlar, var olsun.
Teşekkür ederim abi, ağzına sağlık.
Rica ederim. Ne demek?
İşte böyle yenir değil mi abla?
Aynen böyle yiyeceksin. Madımanak böyle yenir. Suyla Yok, hiçbir şey yok, boş.
Üzerine yoğurt koyuyorsunuz mu abla, yok değil mi? Boş değil mi?
Böyle yapacaksın.
Abla.
Beni çek.
Cacık dürümü böyle olur.
Bu yoğurt koymuyorsunuz değil mi Akgül abla?
Yok, bu dürüm. Dürüm böyle yenir. Bak bak. Akı bakı bu. Dürüm bak. Bak.
Evet. Tamam ablacığım.
Dürümü yapıyorum. Yaptım vallahi dürümü.
Bu böyle yenir değil mi ablacığım? <laughs> Afiyet olsun.
Tadı burada.
Tamam. Madımak böyle dürülür değil mi abla? Hı. Teşekkür ederim ablacığım.
Tamam, sarımsaklıları getiriyorum ben.
Evet arkadaşlar, burada Hasbek'in kahvenesi, manavı. Burada Keteoğlu Market.
Çay dolduruyor abim. Kahvesi burası Hasbek'in. Buna kaç yıllık abi bu kahve? Bu da var değil mi?
35 yıllık.
35 yıllık. Bakkal 70 yıllıymış tam. Burası Hasbek 70 yıllık bakkalı çekiyoruz. Bakkal etiketi market diyerek. Evet abicim kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Bereketli olsun.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Buray kaç yıllık abi?
70 yıllık.
70 yıllık bakkal burayı.
Evet, evet.
Hasbek'in.
Evet.
Bütün nesil burayı tanır değil mi?
Aynen. Yani 70 yaşından olanlar tanır.
Tanır. <laughs> Evet.
Yani daha öncesi tanımaz.
Burada var arkadaşlar görüyorsunuz.
Şu an yeni yetişenler de ancak.
Anca. Böyle geliyor abilerle sohbet ediyoruz. Güzel açına.
Aynen öyle.
Evet.
Sizin gibi dostlar geliyor.
Allah razı olsun abi. Hayırlı işler.
Yarın bir şey söylemişim. Bir şey söylemişim.
Onu içeriz abi, sorun değil abi. Şöyle bir <laughs> arkadaşlar burada Hasbek'in marketi, mini marketi.
İnşallah. Bu babamız.
Evet. İlk bakkal bu mu?
Bu. Keçeli Hüseyin derler ona.
Tamam abi. Ketenin mi senin? <laughs> Teşekkür ederim abi.
Evet. Eskiler iyi tanır.
Kolay gelsin. Kaç yıllık abi?
70.
70 yıllık bakkaldayız.
Sallıyormuşum, adımı duydukça ağlıyormuşum.
Festivaliniz, Madımak Festivaliniz hayırlı olsun.
Ben Süleyman Kızıl, Hasbek Köyü'nden.
Buyur. Ne güzel, evet.
Madımağımız var Hasbek'te çok.
Yeter ki gelsinler dışarıdakiler de değil mi?
Ankaralılar geldi bugün. Çok güzel şenlendirdi.
Şenlendirdi.
Köyü değil mi?
İyi, evet evet.
Allah razı olsun.
Çok iyi.
Madımak nasıl güzel ama güzel yemeği olmuş Madımak yedik.
Madımağı güzel yaparlar Hasbek'te.
Farklı oluyor değil mi lezzeti?
Tabii tabii, lezzeti farklı olur.
Yanında güzel yoğurt, bir de sarımsaklı yoğurt ayrı, bir de normal yoğurt ayrıydı.
Sarımsaklı
Yufkası var yanında.
Hele yuka bir ama alametidir ya.
sarımsak, yufka da var. Yufka da yaparlar, evet.
<laughs> Tevellit kaç tevellit?
47.
47. Bak hiç kırsa değil mi 47 ya?
Var var.
54 yaşında gösteriyorsun ya. <laughs> Hadi kolay gelsin.
Canım var ya, o kadar var.
Arkadaşlar görüyor musunuz Hasbek'te? Hasbek'e renk katan gençler hepsi de havasın çin gibi. Evet paşam. En büyük. En büyük. En büyük. Teşekkür ederim.
Sen ne yapıyorsun?
2011'de Kızılay'da ATV'ye verdik.
Ne var ne yok Ankara'da?
Milli Piyango Hatiplerin davasında.
Ankara'da ne var ne yok?
Vallahi ATV.
Su abi gelin misafirler karşına.
Ekip de biçer misin? Karaveli yaralı. Yar bana ettiklerim karaveli yaralı. Ahirette çeker misin? Karaveli yaralı. Karaveli, dudakları bağlı. Kız karaveli, karaveli, karaveli yaralı. Karaveli, karaveli, dudakları vay vay. Bas bas.
Arkadaşlar hepinize Hasbek'ten hayırlı günler. Hasbek'in damak lezzeti, kazan lezzeti, barnak lezzeti. Abla annemden soruluyor değil mi köyün? Çörekle. Anneciğim bu madımağın bu kadar lezzetini toprağında mı suyunda mı Hasbek'in?
Vallahi bilmiyorum. Suyundan, yağından, yüzünden olur.
Yüzünden. Ama lezzetli süperdi anne ya. Yukayla güzel gidiyor.
He.
Dürüm yaptık yedik harika.
Oh, afiyet olsun.
Çok yaptın değil mi bu madımağı?
Çok deşirdim, çok dağıttım ya, olmadı ki.
Niye anne olsun ama bir de çöreğin de güzel mi? Çörek çekiyor musun sen?
He, çöreği de ediyordum, ekmeği de.
Hangi sac arası mı yoksa fırında mı çekiyorsun çöreği?
Çöreği sacın arasında ediyordum.
Ha bizim orada gibi aynı. Bizim orada da aynı. Bayram çöreği gibi.
He, he, bayram çöreği.
Bayram çöreği. İki sac arası değil mi?
He.
İki sac arası ha.
İki sacın arasına çöreği ediyordum, atıyordum.
Evet.
Ondan sonra pişiyordu.
Pişiyordu değil mi?
He, gelenlere afiyet olsun, beraber yiyorduk.
Çok güzel. Nasıl oldu bugün? Güzel bir program oldu değil mi? Oluyor değil mi?
Tabii, tabii.
Ama çok lezzetliydi bak madımak. El pişirenlerin ellerine sağlık. Güzel pişirmişler.
Tereyağıyla pişti ya.
Ondan değil mi? Evet.
Soğanı çok doğrandı, tereyağıyla pişti. 30 kiloydu, pişirdiler, yediler.
Anne bunun en önemli soğanı değil mi? Lezzet veren.
Tabii, tabii.
Soğan ne yapıyor soğanı?
Soğan iyice doğruyor, tereyağıyla eritiyor, kıpkırmızı yakıyor, çöreği, cacığa yakıyor.
Evet. Cacağı yakan çok güzel anneciğim.
He.
Ama Hoş geldiniz komutanım. Bu tarafa komutanım. Buyurun.
Olsun.
Afiyet olsun.
İsim ne?
Sezai Coşkuner.
Recai bu toprağınızdan mı lezzetli oluyor madımak yoksa suyundan mı?
Toprağımızdan.
Toprağınızdan. Başkentte madımak 160 lira kilosu. Ona da bol suyu veriyorlar. Kabarıyor da.
Var mı şöyle biraz alsa?
He. Nasıl gidiyor köyde hayat?
İyi.
Derneğin yaptığı bu programı beğendin mi?
Beğendik.
Ankaralılar geldi yanına.
Tabii.
Nasıl geçiyor hayat, nasıl geçiyor köyde?
İyi geçiyor.
İyi geçiyor. Tevellüt kaç? Tevellüt.
Bir.
Doğum ya.
Doğum mu?
He.
Doğum 62.
62 koysa diyorsun 62. Bak hani 55 yaşındaki adam koysa diyorsun.
Yok.
İyi, o da bu oksijenle tertemiz değil mi amca?
Tabii tabii.
Başkan ne nasıl yaptın? Güzel oluyor değil mi bu festivaller?
Güzel oluyor.
Tamam amcacığım. Allah razı olsun. Ver amcama.
Yarım çilik olsun.
Evet abim benim, sevgili abim.
Buyur abim.
Festivaliniz hayırlı olsun köyümüzün.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Derneğin yaptığı bu etkinliği nasıl görüyorsun?
Vallahi ben çok teşekkür ederim hepsine de.
Allah
Gelene, yapana, edene kardeşim. Biz dağlar kadar memnunuk.
Evet, Allah razı olsun.
Yalnız hasbağın kaderiyle oynadılar.
Hoş geldiniz komutanım. Bu tarafa komutanım. Buyurun. Arkadaşlar görüyorsunuz Hasbek'te. Hasbek'e renk katan gençler hepsi de sağ olsun Çin gibi. Evet paşam. En büyük.
Hasbek!
En büyük.
Hasbek!
En büyük.
Hasbek!
Teşekkür ederim.
Hasbek'ten.
Aba Kadı Güllü'nün adamı yamandır. Gözü açık.
O Karelli'den, Karelli'den.
Alacağı ev anneciğim sen.
30 sene oldu ben geleli bu benden 30 sene evvel geldi.
Buraya geldi.
He. Bana iyice
Bu benden sonra geldi.
Ama bana düşer ev diye.
He. O Karkalık'ta Karelli'den ev aldı.
He.
Karelli'ne. Benden bana diyor ki evler danışak diyor. Hasbek'te evi vereyim de Karkalığa mı gideyim?
Oradan geldin. Biliyorsun sen.
Dedi, Olsun sevseydim ona oraya varırdım.
Ayağını bastığın
Sevmiyordum, varmadım.
Olsun, şimdi ben oraya vereceğim geri seni.
Sen oraya vereceğim. Bak gideceğim, hiç arayacağım bir ev. Sen oraya vereceğim.
Evet.
Aba. Ne diye bu anne ya?
Evi de vereceğim, burada evde.
Ama anne Kadıgül'ün gözü açık oluyor.
He, bunu diyorsun sen bunu. Ama kocası öldü.
Öldü mü? Olsun annem. Bak annem gencecik duruyor gene annem.
Kabe deldi.
Hacıya gitti.
Bak Kabe'de.
Ümre Hacı'ya gitti.
Ne?
Ümre Hacı'da kaldı onun kocası.
Ne güzel, her adama yaş etmez biliyor musun? Da nasip olmaz.
Oturalım bölük bölük, ağlayalım soluk soluk. Çerkez benim neden boyun buruk, ben sana takılsam yine yerim. Ağlatma beni.
Yemez olur mu? İki pozisyon. Bir daha, bir daha ye. Yok yeter. Gelin, gelin. Ne diyeyim abi? <laughs> Evet. Nedim abi hoş geldin Nedim abi.
Allah razı olsun. Abi ne diyeceğim lan?
İyiyim canım yerim. Sağ ol.
Allah razı olsun.
Aferin.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin.
Selbe hoş geldin kardeşim.
Vay vay muhtarım. Merhaba canın yerim muhtarım.
Ne yapıyorsun, nasılsın?
İyiyim muhtarım, sağ ol muhtarım. Hepinize Hasbek'ten hayırlı günler. Bugün Hasbek'teyiz. Dördüncü düzenlece Madımak Festival'ındayız diyelim, festival diyelim. Abime soruyor köylere. Abicim hayırlı olsun festivaliniz.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Nasıl buluyorsun bu tip etkinlikleri?
Çok güzel.
Değil mi?
Evet, köylerimizden beraber.
İsim ne, adın ne abi? O da söyle.
İsmim Mustafa Duru.
Mustafa köyde kalıyor Mustafa abi.
Burada kalmıyorum.
Ya bizim Mesut, eski muhtarı ne oluyor Mesut Duru'nun?
Amcam oğlu.
Amcam o, çok güzel abi. Hayırlı olsun abi festivaliniz.
Sağ ol, teşekkür ediyorum.
Ver abime benim. Evet sevgili abim.
Efendim?
Hayırlı uğurlu olsun festivaliniz.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Kızım ne yapayım şeydeyim.
Vallahi çok güzel.
Hasbek.
Her zaman Madımak bahane, diğer şeylerin bahane olduğu gibi.
köyümüzdeyim.
Sıla-i Rahim şahane değil mi?
Şahane. İnsanlar birbirini görüyor. Sılasını sıla-i rahim yapıyor.
Karnımızı doyurduk.
Evet.
Mezarlara dua okuyor.
Otur gitme, konuşturacak otur.
Çok güzel bunlar.
Evet abi konuşsun abi.
Allah razı olsun herkesten.
Madımak'ta şahane.
Lezzet oldu. <laughs> Evet sevgili abim.
Şalım çağırayım bakayım.
Festivalimiz hayırlı olsun.
Ondan kısa kes.
Ben Ferhamut Kutlu, Ankara'dan.
Evet abi.
Geldik Madımalak yemeğe. Güzel organize düzenleyenler için sağ olsun, var olsunlar. Güzel bir organize. Mühim olan burada birbirimizi görmek, birlik, beraberlik içerisinde hareket etmek. Bu kadar, ne diyeyim.
Teşekkür ederim abi.
Teşekkür ederim, sağ olasın.
Evet, Ankara'dan gelen misafirimiz.
Ben Şevket Kahraman. Bu Madımak bahane. Yani burayı bu duruma getiren başkandan teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun abi.
Her zaman için bizleri düşünüyor.
Evet.
Buraya kadar getirdi, ne güzel. Eş, dost, çoluk, çocuk birbirimize kaynaşıyoruz. Dediği gibi bahane, Madımak bahane. Herkes birbirini de görüyor, konuşuyor. Ne mutlu bize.
Teşekkür ederim abi. Ağzına sağlık. Hayırlı olsun. Evet güzel insan.
Ben Salih Dağkıran.
Evet Talip abi. Hayırlı olsun.
Biz de arkadaşlarımızın, büyüklerimizin dediği gibi bu şenliğe katıldık, mutlu olduk. Eşimizi, dostumuzu, arkadaşlarımızı gördük. Ne diyelim yani.
Teşekkür ederim abi köylerine.
Evet.
Afiyet olsun, hayırlı olsun diyeyim abi.
Teşekkür ederim.
Evet sevgili abi.
Ben Siyami Balcı.
Evet Siyam abi.
Ankaralı hemşehrilerime çok teşekkür ederim geldikleri için. Bizi burayı şenlendirdiler. Çok güzel oldu.
Bugün bir canlılık geldi köye değil mi?
Canlılık geldi. Köyümüzde daha önceden nüfus az olduğundan dolayı biraz usanıyorduk ama şu anda çok memnunuz.
Değil mi?
Ne güzel oldu.
<laughs>
Herkes yakınlarını gördü, akrabalarını gördü.
Evet.
Bu hem vesile oldu bize. Çok güzel oldu. Başkandan da bu organizasyonu yaptığı için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim abi sevgili abi. Evet amcacığım.
Kadir Bey.
Kadir amcam yanaştır mikrofonu Kadir amcam benim.
Kadir Şahin yanaştır abi.
Evet Kadir amca hayırlı olsun festivalin.
Sağ ol, teşekkür ederim. Allah razı olsun. Bu şenliği düzenleyenlerden Allah razı olsun.
Teşekkür ederim.
Köyümüze bir canlılık geldi işte.
Bugün
Gözümüzün önünde. Ya yoksa dedi gidecek yerimiz yoktu, gelecek yeri kafeler açık değil. Bir yere gidemiyorsun, gelemiyorsun.
Kahvede kim geliyor?
Şu şenliği görünce insan mutlu oluyor.
Kahveye çok kim geliyor?
ne güzel bir şey.
Geliyor mu?
Ha, Allah razı olsun.
Konuş amcam ben. Senden de amcam.
Ben şu anda yaşım 80.
Ama hiç 80 göstermiyorum amcam benim. Güzel amcam.
Şu baston ne 80'e düşmedi?
80 ama şu oksijen seni baksana genç gösteriyor amcam. Kozok yaylasının oksijeni.
Acaba hesaplanmıyor.
Vallahi amcam ben.
Bak o da şöyle. Geçen gün piknikteydik yaylada.
Evet, evet.
Oradan azıcık gençleştim mi acaba?
Olabilir amca. Yaylanız var bir de sizin bak dedik bak onu unuttu bak.
Ha, yayla
Yaylayı da amcam anlatsın. Konuş amca ya. Gel konuş canın yerim.
Dürümü yapıyorum. Yaptım vallahi dürümü.
Bu böyle yenir değil mi abicim? Afiyet olsun.
Tadı burada.
Tamam.
Tamamdır abim benim. Hayırlı olsun abi.
Sağ olasın, hoş geldin abi.
Sağ ol abim. Dur, teşekkür ederim.
Hoş geldin, sefa geldin.
Hasbek Köyü, köy konağı. Mı diyor? Yusuf abi sağ olsun. <laughs> Abi.
Yani eskinin AVM'si.
Eskinin AVM'si.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyiyiz abi, sen nasılsın Cenab abim?
Allah hayırlı uğurlu eylesin.
Allah razı olsun abim, güzel insan.
Sağ olun, teşekkür ederim. Allah hayırlı uğurlu eylesin.
Sizin de abi, size de abi, Allah razı olsun.
Nice şenliklerin devamını dileriz.
Onu konuşturacağım size, hepiniz ayrı ayrı Yusuf abi.
Bugün bize bir geldi, elleri taze geldi. Önü sıra benim, Ali el Murtaza geldi. Önü sıra benim, Ali el Murtaza geldi. Eyvallah şahım eyvallah, adı güzeldir güzel şah. Sen Ali'sin güzel şah, şahım eyvallah eyvallah.
Araya muhtar da gelsin.